Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bu video konumuz doğalgaz ısıtma sisteminde bulunan petek ve radyatörlerin e, aralarındaki kanatlara yapışan tozların e, nasıl temizleneceği ile ilgili olacak. Bunları temizlemek için petek üzerlerinde bulunan ızgaraların nasıl söküleceğini göstereceğiz. E, bu tozlanma petek içlerinde nasıl meydana geliyor e, ve e, neden temizlenmesi gerek gerekiyor? E, bununla ilgili üç dört tane maddemiz var. Elimizden geldiğince size anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk olarak e, petek içlerine toz e, nasıl ve nereden giriyor ondan bahsedelim. E, ondan sonra diğer konularımıza geçeceğiz arkadaşlar. E, bilindiği üzere ısınan hava her zaman e, yükselir. E, petek yüzeyleri ısınmaya başladığı zaman e, şu alt kısımlardan e, görmüş olduğunuz kanat aralarına e, hava ilerlemeye başlar arkadaşlar. Isınan havada bu noktalardan yukarıya çıkar e, ve oda içerisinde tavan kısmından evi ısıtmaya başlar. Soğudukça tekrar aşağı iner. Alt kısımdan tekrar petek içerisine girer e, ve bu şekilde e, sirkülasyon vasıtasıyla hem evi ısıtır. Evi ısıtırken de arkadaşlar ev içerisinde gözle görülmeyen tozları e, bu hava akışı taşıyarak e, petek kanatlarına yapışmasını sağlar e, ve bu kısımlarda maalesef zamanla birikir e, ve hem görüntü olarak hem de e, biraz sonra sayacağımız e, maddeler olarak karşımıza e, zarar olarak geri çıkar arkadaşlar. Petek içlerinin tozlanması bahsettiğimiz gibi arkadaşlar hava sirkülasyonundan dolayı ev içerisinde bulunan, oda içerisinde bulunan tozları getirip kanatlara yapıştırmasından kaynaklı meydana geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi neden temizlenmesi gerektiği ile ilgili konumuza geçiyoruz. üç dört tane maddesi var. Bunları şimdi hızlı bir şekilde size anlatmaya çalışacağız. Biraz önce çalışma prensibi kaynaklı neden tozlandığını söylemiştik. Bu kanatlara yapışan tozlar arkadaşlar belirli bir zaman sonra bakteri olarak çoğalmaya başlıyor. Toz miktarı arttıkça da bakteri miktarı artıyor ve petek yüzeyleri ısınmaya başlayınca petek içerisinde oluşan hava sirkülasyonundan dolayı bu bakteriler bulunduğumuz ortama dağılıyor arkadaşlar. Biz de bunu e, solunum yoluyla vücudumuza alıyoruz ve e, bu bizim hasta olmamıza sebep oluyor arkadaşlar. Eğer e, astım bronşiti, astım rahatsızlığı olan e, kişiler varsa evinizde e, büyük oranda bu sistemden kaynaklı bakterilerden dolayı çok büyük rahatsızlıklar yaşayabiliyor arkadaşlar. Birinci ve en önemli sebebi benim için budur.
E, sağlık yönünden e, mutlaka temizlenmesi gerekiyor. İkinci sebebi arkadaşlar, görüntü kirliliği olduğu için mutlaka temizlenmesi gerekiyor. İçerisindeki tozlar hiç e, hoş bir görüntü sağlamıyor. Bu nedenle temizlenmesi lazım. Üçüncü olarak arkadaşlar, e, zamanla bu kanatlardaki e, tozlanma çoğaldığı için buradaki hava akışını engelliyor. Hava akışı engellendiği için de e, bulunduğu ortamın ısısına e, dezavantaj olarak geri dönüyor ve bulunduğu ortamların ısı miktarının bir e, biraz da olsa düşmesine sebep oluyor arkadaşlar. E, bir sonraki e, maddemizde arkadaşlar, e, bu e, kanatların arasındaki tozlar petek yüzeyindeki ısıyla buluştuğu için ister istemez bir is e, meydana getiriyor. Yani hava sirkülasyonuyla yukarıya kalkan e, havada is meydana geliyor. Bu da perdelerimizin e, veya bulunduğu işte üst tarafındaki duvarın sararmasına ve kararmasına yol açıyor. E, bu da e, evin temizliği açısından, hijyeni açısından olumsuz etki taşıyor arkadaşlar. Şimdi ızgaraları sökme ve temizlik yöntemini göstereceğiz arkadaşlar. E, bu işlemden önce bu işi profesyonel olarak makineyle yapan e, kişiler var. E, kendiniz yapamazsanız o kişilere de bu işi yaptırabilirsiniz düzenli olarak. E, şu gördüğünüz fırça arkadaşlar bu iş için özel olarak üretilen bir fırçadır. Ben normal pazardan aldım bunu. Pazardan veya ucuzluk pazarlarından e, temin edebilirsiniz. Şimdi sökme yöntemine gelince arkadaşlar, hava purjörünün bulunduğu kısımdan e, işlemimizi yapıyoruz. E, bu kısmı arkadaşlar şöyle elimizle kavrayıp yukarıya çektiğimiz zaman şuradaki e, yuvadan yan kapağımızı alıyoruz. Bu şekilde şuradaki e, metal kısım şuradaki yuvalara oturuyor arkadaşlar. Geri takarken de bu şekilde yuvasına oturtup tekrar aşağı bastırıp e, takıyoruz. Sökme ve takma işlemi bu kadar basit arkadaşlar. Yan kapağı yukarı kaldırdık. Buradan üst kısımdan çekerek çıkmasına sebep oldu. E, sonrasında arkadaşlar bu kapağı aldığımız zaman şu görmüş olduğunuz ızgara kısmı çok basit bir şekilde yukarı kaldırılarak boşa çıkartılıyor. E, sökme işlemi bu kadar basit. E, birkaç kişi e, bu ızgaranın e, nasıl söküldüğünü diğer videolarımıza yorum olarak yazmış. E, biz de tarif etmeye çalıştık ama bu vesileyle de e, bu sökme yöntemini de göstermiş olduk. Sonrasında arkadaşlar e, kamerayı yaklaştıralım.
Şu görmüş olduğunuz boşluklara bu fırçayı takarak aşağı indiriyoruz. Ancak öncesinde yerlerin toz olmasını, kirlenmesini engellemek için e, her kanalın alt kısmından elektrik süpürgesiyle e, biz bu fırçayı aşağı indirirken, yukarı kaldırırken e, dökülen pisliği elektrik süpürgesiyle çekebilirsiniz. Ya da profesyonel temizlik firmalarının yaptığı gibi eğer büyük bir çöp poşetiniz varsa peteğin alt kısmına çöp poşetini takabilirsiniz. Bu sayede yerlerin kirlenmesini engellersiniz. Sonrasında arkadaşlar bu şekilde biraz daha yaklaştıralım kamerayı şuradan. Bu şekilde aşağı yukarı hareketle peteklerin arasındaki boşlukları temizliyorsunuz. Yani petek araları ne kadar temiz görünse de ister istemez gözle göremediğiniz pislikler mutlaka oluyor arkadaşlar. Tozlar oluyor. Bazı peteklerde bu kısımlar komple arkadaşlar tozla e, ve e, getirdiği e, pisliklerle dolduğunu ben şahit oldum. Tamamen bu kısımların kapandığı petekleri de gördüm arkadaşlar. E, temizleme yöntemi dediğim gibi bu şekilde fırçamızla temizlemek istediğimiz aralara bu şekilde temizlik yapıyoruz. Ee, alt kısmına dediğim gibi bir çöp poşeti takabilirsiniz. Ya da anlık dökülen e, tozları çekmek için elektrik süpürgesini e, işlem sırasında sürekli kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, videomuz umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdi tekrar takma yöntemini de gösterip videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Şu e, buradan söktüğümüz yan kapağın karşılığı bu tarafta. Izgaramızın bir ucunu bu kapağın alt kısmına takıyoruz. Kamerayı yaklaştıralım. Bakın buradaki kısma taktık. Alt kısmına girdi. Sonrasında çok hafif bir baskıyla kapağı yuvasına oturtuyoruz. Sonrasında arkadaşlar bunu takarken az önce de gösterdiğim gibi alt kısmını önce takıyoruz. Sonrasında üst tarafı ayarladıktan sonra tekrar yuvasına oturtuyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Videomuzu faydalı bulduysanız sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmanızı rica ederiz.